Aa, aklıma ne geldi? Çetin Bey'le Petek Hanım'ı arayıp yağ mı dağıtmak istesek ya? Olur mu? O zaman şey yapalım küçük. Taş kağıt makas oynayalım. Bilene bir kere beni yenene yağ dağıtalım. Yakınız zaten. Ballı mı bu? Aa, ballı. Defne mi bu? Ya bunu deneyebilir miyim? Bak. Zeytinyağı sabunu diyarı. Diyar. Çok güzel kokuyor. <laughs> Kimse yok gençler. Pa, pa, li, na. Dalgıçoğlu Ayvalık'ın en eski zeytincilerinden ha, unutmayın. Aha oldu. İşte tamam. Yüzümüz temizlendi, şimdi yağ dolduralım. Bakın şimdi ne yapacağım. Dalgıçoğlu'nun katkılarıyla sunduğumuz Ayvalık'a Sorduk programımızın 25. bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta ne sorular sormadık, hediye dağıttık, bir şeyler yaptık. İzleyelim görelim. 1, 2, 3. Öyle yok. 1, 2, 3. Kazandın mı? Hediye. Ellerini yıkadıkça beni hatırla.
Ya böyle ya da böyle.
Ha ya da böyle. Tamam aynen. 3 tane seçeneğim var. 1, 2, 3. Kazandı. Buyurun. Kaybedersen hediyem yok. Kazanırsan hediyem var.
Allah Allah.
O zaman ben de oynarım onu.
Allah.
Hediye var ama değil mi?
Var. Kazanırsan ya taş yapacaksın, ya kağıt yapacaksın, ya makas yapacaksın. Taş, kağıt, makas. Kaybettin.
Allah.
Taş, kağıt, makas.
Allah.
Gitti. 0-0. Neredesin? Gel hadi gel. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Kazandı. Allah dur. Geçmiş olsun. Hoşça kal. Güle güle harcayın, yiyin. Afiyet olsun. Oynar mıyız? Zeytinyağı hediye veriyorum. Taş, kağıt, makas diyoruz. Birini seçiyorsun. Kaybedersen yok hediye. Kazanırsan senin zeytinyağı. Taş, kağıt, makas. Kaybettin. Ah be abi olsun. Canın sağ olsun. Aynen. Üçüncü de istediğini seçeceksin. Ya makas, ya kağıt, ya taş. Taş, kağıt, makas. Kaybettim be abi. Olsun. Canın sağ olsun. Kazanırsan hediyem var. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Değiştir ama artık.
Ne değişti?
Ama değiştirmen lazım.
Kazandım. Kazanmadın mı?
Kazandın.
Kazandım abi, zeytinyağını alayım. <laughs>
Çirkefe yemedim. Yemedi çirkeflik. Buyurun.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Afiyet olsun.
Kolay gelsin.
Ben gidiyorum, zararlı çıktım. Hoşça kalın. Aha Pırıl gel. Ha. Hadi bakalım. Bir. Taş, kağıt, makas. Ah lan. Ah lan.
Taş, kağıt, makas. Ah be. Olsun, canın sağ olsun. Hediyeyi bilme, canın yanmasın. 1, 2, 3. Dur bismillah, ne yapıyorsun böyle böyle? Dur. 1, 2, 3. Taş. Lan dur, yapmadım daha.
Gel Allah.
Taş, kağıt, makas. Ne oldu?
Senin bir yapıyor. Hadi gel bir daha bir daha.
Hadi lan lan. Taş, kağıt, makas. Ne oldu, ne oldu?
Aldım aldım aldım.
Ah.
Ne diyorsun abla?
Ah, hediyeyi aldım.
Taş, kağıt, makas.
Dur dur.
Makas.
Sakin ol, dur. Ne yapıyorsun? Dur. Taş, kağıt, makas. Hayda, yedim seni. Geçmiş olsun. Yapacak mısın? Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Allah kazandı. Ah. Görüşürüz. Arkadaşlar programa ara vermek zorunda kaldık. Birazcık dayak yedim. Taş, kağıt, makastan sonra yoruldum. <laughs> Bekleyin. Çocuk böyle oynuyor bak. Taş, kağıt, makas. Diyorum dur oğlum. Taş, kağıt, makası bilir misin? Üçüncüyü vurduğumuzda ya bunu yapacaksın ya bunu ya bunu. Hangimiz kazanırsa, sen kazanırsan hediyem var sana. Taş, kağıt, makas. Yedim seni. Geçmiş olsun. Oynar mısınız? Gelin biriniz oynayalım, gel. Birinin evi yanıyor kardeşim. Taş, kağıt, makas. Geçmiş olsun.
Oğlum sen o ne?
Son taş makas bükücüyüm ben. Hediyeyi alamadın. Abi kaybetti. Böyle yaptın, böyle yaptım. Abi donların arasında fırlattım yağları. Ürün bu. Kazanırsan bir el oynuyoruz. Taş makası ezer, kağıt taşı ezer. Bu oruç yok. Sigarayı fırlattı. 1.75 attı demin yere. 1, 2, 3. Taş, kağıt, makas. Bir daha. Taş, kağıt, makas. Yedin. Kazandın. Buyurun. Afiyet olsun.
Hayatınıza başarılar. Bu gerçek zeytinyağı değil mi hanımefendi?
Yok, içine asit koydum.
Yani.
Afiyet olsun. Zeytinyağlı yemeklerinde bol bol kullan. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. 7. Gitti bir tane daha. Bir yere iki tane gitti. Afiyet olsun.
Mis gibi kokuyor. Yemin ederim mis gibi. Teşekkür ederiz Papalina'ya. Dalgıçoğlu'na teşekkür ederiz.
Ya altın altın. O karıştırma oraları.
Biz Malatya'dan geldik. Depremzedeyiz. Ben dikkatimi çekti. Katılmak istedim.
Tabii ki. Taş, kağıt, makas. Buyurun. Afiyet olsun.
Ay teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Firmaya buradan söyleyebiliriz.
Tabii ki.
Dalgıçoğlu ailesine teşekkür ediyoruz. Biz Malatya'dan geldik. Depremzedeyiz. Teşekkür ediyoruz hediyeniz için. Bol alışverişler, hayırlı kazançlar dilerim. Memnun oldum.
Biz teşekkür ederiz.
İyi günler.
Taş, kağıt, makas. Yedi beni. Geçmiş olsun, vereyim dur. Hediyen orada. Görüşürüz. Afiyet olsun. Ayıp ediyorsun. Nerede yorum? Hiç yorum atmıyorsun. Nasıl? Gerçek bir uzaylı oldum. Ne kadar bunlar? Hangisi güzel oldu sen söyle. 2, 3. Kazandın. Abi tek attın ha valla. Dalgıçoğlu ailesinden şöyle bir hediyemiz var size. Buyurun. Afiyet bal şeker olsun.
Böyle de hem reklamın iyisi kötüsü olmaz. Bak kazandım bileğimin hakkından. He. Ama yayınlayacaksın. He.
Yayınlayacağız tabii abi.
Ne zaman göreceğiz?
Fark.
Ne zaman göreceğiz?
Pazartesi günü.
Tamam. Saat kaçta?
6'da.
Tamam.
Kazanırsan hediyem var sana. Taş, kağıt, makas.
Oo, değiştirdim bir daha. 1, 2, 3. Taş, kağıt, makas. Yumruk yaptı ama. Taş, kağıt, makas. Yine olmadı. Olsun. 1, 2, 3. Taş, kağıt, makas. Yenildim be abi.
Nasıl, ben anlamadım.
Bak, taş, kağıt, makas. Oho, sen abi hepsini birden yaptı. Taş, kağıt, makas. Oho abi hepsini yaptı. Ya bunu, ya bunu, ya bunu yapacağım. Kazanırsan sen de. Taş, kağıt, makas. Hangisini seçersen sana kalmış ama. Ya bu, ya bu, ya bu. Üçüncü de onu yap. 1, 2, 3. Taş, kağıt, makas. Aldın. Abi son hediyem sanaymış. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz.
Tamam. Dalgıçoğlu ailesine teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Görüşürüz.
Başarılarınızın devamını dileriz.
Teşekkürler.
Yine bekleriz. Her hafta buradayız.
Biz de her hafta buradayız.
Tamam. Bekleriz yani. Sıkıntı yok.
Abi bitti. Teşekkür ederim ama. Haftaya yine geleceğim. Hayırlı Ramazanlar, görüşürüz. Dalgıçoğlu'nun katkıları sunumuz Ayvalık'a Sorduk programımızın 25. bölümün sonuna geldik. Hediyelerimizi dağıttık. Dalgıçoğlu ailesine buradan tekrardan teşekkür ederiz. O zaman haftaya görüşürüz. Kaşınma evine ardıç mı bu? Bilmiyorum, bir sürü sabun ayırdım. Ürünlerimi aldım gidiyorum. Çilekli mi? Çilekli. Ya teşekkür ederim. Bakın şimdi ne yapacağım. Kaptım sabunu. Bir tane de çalmıştım ona diyormuş. Şimdi bunu nereden almışım? Buradan almıştım. Bunu nereden almıştım? Buradan almıştım. Cildimizin narin yerlerine sür sür. Sabunun yüzünü yıkamıyoruz. Allah'tan makyaj yapmadım. Allah dövmeme su geldi. Başlıyorum. Bu firma, Dalgıçoğlu firması, babadan nesle giden bir firma. Çok eskiden babadan oğula geçen bir firma. Hatta canlı göstereceğim şimdi. Bakın sabun geliyor, söyledik.